Evet arkadaşlar, bugün de Migros e, gezisindeyiz arkadaşlar. Migros'a gireceğiz. Migros'ta neler var sizlerle paylaşacağız. Şöyle bir giriş yaptık, bismillah. Bakın çiçeklerle size bir giriş yaptık. Evet. Şöyle çeşme papatyası elli dokuz liraymış. Avokadolar. Hemen ablam avokadoyu gördü, eline almış. Nasıl?
İthal mi?
İthal. O değil, o muz ithal.
Avokado diyorum.
Avokado ithal değil abla.
Nerede yazıyor?
E yirmi sekiz lira diyor orada.
Yok, onu demiyorum. İthal mi?
İthal yok orada. İthal yazmıyor. Bunda yazıyor. Muzda yazıyor. Evet, indirimler. Her alışverişte yirmi beş lira indirim var. Çikolatalar indirimde. Bezelye e, tavan yapmış seksen dokuz lira. Muz, yerli muz var burada. Burada çiçeklerimiz var. Karpuz çıkmış. Şöyle gidelim bakalım. Deterjanlarda indirim var şu an. iki yüz kırk üçten yüz yetmişe inmiş. Alo. Sleepy yüz otuz dokuzdan doksan dokuza düşmüş. Hüseyin buzluklara bakıyor. Ne kadarmış onlar Hüseyin? bin dört yüz. Büyük ama bayağı değil mi? Hı. Şunlar da yedi yüz doksan dokuz lira küçük boyları. Bunlar e, lazım oluyor yolda falan. E, bir şeyler koymak için. Bu da doksan dokuz lira. Şu boy. He, buzluk söyle. Bunlar da yastıklar. yüzde elli indirim. Gel bakayım Hüseyin. Şöyle. İndirimde ne var?
Kaburgalara bakalım.
İlginize teşekkür eder, keyifli alışverişler dileriz.
Bak e, kremalı mantarlı.
Sayın müşterilerimiz, Migros'a hoş geldiniz. Mağazamızın pastane reyonunda bugün kruvasan bir alana bir bedava olarak satışa sunulmuştur.
Kruvasanlara bakalım.
İlginize teşekkür eder, keyifli alışverişler dileriz.
Efendim. Onlar olmaz ki o fiyata.
Sayın müşterilerimiz, Migros'a hoş geldiniz.
Tabii doksan.
Mağazamızın pastane reyonunda bugün kruvasan bir alana bir bedava olarak satışa sunulmuştur.
Onlara baktım ben de ama çok az.
İlginize teşekkür eder, keyifli alışverişler dileriz.
beş altı liraya düşmüş ama.
Hmm. Ben bir tane alayım bunu yanımıza.
Evet.
Şunları alalım. Dört tane alalım.
Şu biraz o pörsümüş pörsümüş.
Dört tane al.
Üç tane al. Belki güzel çıkmaz.
Tamam. Üç tane alalım. İndirime girmiş arkadaşlar. Şu vitaminler var şöyle. Kolajen abla. Şu e, kolajen var ya. Şundan Ayten abla ondan şey yapıyor, kullanıyor. Porçözler e, yetmiş dokuzdan kırk dörde düşmüş. Yumoşlar düşmüş yüz yirmi dörtten yetmiş dörde. Bakın e, şunlar da indirime girmiş. Ojeler indirimde. Şu vakumlu poşet ikili iki yüz otuz dokuzdan yüz yetmiş dokuza inmiş. Vakumlu ikili çarpı yüz on ikiye düşmüş. İndirimde bunlar. Zeytinyağlar indirimde şu an. Bakın yakından. Şöyle. Şunlar neymiş? Çilek kremalı gofret. Şöyle on dörde düşmüş. Şundan alabiliriz bir tane. Arkadaşlar. Başka ne var, ne var, ne var?
Bir tane de avokado alalım. Şöyle. Şu iyi. Bir tane de şunu alalım. otuz dokuzdan düşmüş yirmi sekize. Bir de yerli muz bakalım. Yerli muzumuzdan da bir şöyle alalım. Evet, havluluk askıları bunlar da.
Böyle takıyormuşsun abi.
Şöyle takıyorsun. Arkada e, takma yeri var. Taktı ablam oraya. elli dokuz lira.
Ne bileyim, işe yarar mı?
Ondan sonra şöyle bu neymiş? Bu da tek paspas. yüz yirmi yedi lira. Hii, banyolara bakın. Banyolara. Ay, ne kadar güzeller. Küçük e, yerleri olanlar için şöyle. Mutfaklara bakalım bir de. He, bizim hani mutfak için. Polisil bak temizleyici. Duşakabin temizleyici yüz yetmiş dokuzdan doksan dokuza inmiş. Buralar hep duşakabin. Bu Rizol yeşil dev.
Neymiş abi?
Yeşil dev. Anını yağ, yağı kiri temizler. O da iyi. elli dokuz lira. Hani şey bakacaktım, musluk.
Musluk başı bakacağız da nasıl oldu bilmiyorum.
Temiz, yüzey temizleyici havlu yetmiş altı lira.
Damla şu bayana.
Mutfak yeter yağmış. Bizim alanımız küçük ya.
Evet.
Şöyle bakalım arkada var mı?
Böyle burada da bak bunlara baksana. Musluklar böyle çekiyorsunuz. Lavaboyu yıkamak için. Çok güzel modeller var. Fiyatları yedi bine var. beş bin, iki bin sarı olan. Siyah üç bin. Böyle çeşitler var. Mutfaklar.
<laughs> Başka ne var? Gel arkaya doğru.
Pişirme kağıdı, buzdolabı poşeti, çöp torbası altmış lira.
Ay, her şey çok güzel değil mi Yağmur?
Evet.
Lavabo açıcı.
Ne kadar?
Bunun fiyatı yazmıyor ama bak.
Yazıyor şurada bak.
Nerede? He, altmış dört lira lavabo açıcı.
Şurada. Bir büyüğü de yüz otuz lira. Tuvalet fırçası yüz altmış lira.
Bu duş rafı şöyle iki yüz seksen iki lira. V C A şu e, bin sekiz yüzden bin altı yüz doksana inmiş. Şunlar şöyle iki bin yüz yetmiş beş, bin, üç bin, iki bin iki yüz,
üç bin, iki bin iki yüz, bin lira, bin yüz lira.
böyle
Çeşit çeşit fiyatlar. dokuz yüz lira.
iki bin üç yüz, iki bin altı yüz, üç bin sekiz yüz,
Dur, hep videoya çekmişim. Heh.
seviyeleri beş bin lira, üç bin yedi yüz elli dört, üç bin dokuz yüz elli dokuz çeşitleri.
beş bin yetmiş dört. üç bin dokuz yüz.
Burada makineler var. on dokuz bin dört yüz, on yedi bin, kaç kiloluk? dokuz kiloluk. Burada da bulaşık makineleri var. on üç doksan, on iki doksan arası. Robotlar, Kiwi, Duvar tamir macunu. Duvar tamir macunu var. seksen dört seksen beş lira. Ay şunlar çok hoşuma gidiyor. Duvarlara bunları yapıyorlar. Çok güzel oluyor. O kadar güzel duruyor ki desenleri. Duvarda bak on dokuz on dokuz altmış dokuz lira tanesi herhalde. Şöyle gidelim. Yumuşatıcı Koçtaş elli dokuz lira.
Şey nerede müsemmalar? Hiç bilmiyorum ki abi, ben de arıyorum.
Bunlar burç ikili vakumlu yüz seksen dokuz lira. Yaz geliyor pervaneler. Bakın şöyle. Vantilatörler ne kadar? sekiz yüz doksan dokuz. Raksım var.
Baksın ki dört bin yedi yüz doksan dokuz.
dört bin yedi yüz doksan Şöyle mini bir köşe işte. Bizim oraya mini bir köşe böyle. Ama şu taraf uzun. Evet. Bakalım bakalım bakalım.
Ama onlar yatak oluyor abi.
Efendim.
Yatak değil.
Hı hı. E, annenin dediği bu değil mi? Aldılar mı onu?
Aldı abi.
Aldı mı?
Hı hı. Sadece içinin şeyini aldı abi. O öbürü lazım değildir adam. İçine sokacaksın, onu takacaksın.
Priz var burada. beş metrelik iki yüz yetmiş dokuz lira. Şu üçlü var iki yüz otuz dokuz lira arkadaşlar. Size tanıtıyorum. Ee, bezler var. Mikrofiber altılı doksan dokuz lira.
Aynen.
Çiçek renk, çiçek gibi. Şöyle.
Gösterin.
Rengarenk bezler arkadaşlar. Şöyle sandalye minderi. yüz altmış beş lira birazcık. Aman kim varmış burada? Çok mu tatlısın sen ya? Oo,
Tamam, tamam, tamam,
Bizde
tamam tamam tamam.
tamam.
koku var şimdi.
Tamam.
Tamam tamam tamam. Ağlama. Bunlar da bunda da ama bu tül gibi. Ay sineklikmiş, ben de Vilada zannettim. Hazır sineklik şöyle dört yüz seksen dokuz lira.
Bu şekilde.
Bak.
Testere mi? Burada da boş e, akü, vidalama akülüsü yedi yüz altmış lira.
Burayla oranın şeyi farklı ya.
yedi bin altmış, yedi bin altı yüz kırk dokuz pardon. Bakın şöyle duvar yer delme şeyler herhalde bunlar da yirmi sekiz bin lira. Bunlar da taşlama mı oluyor? O mu Hüseyin? Ne kadarmış?
Buna da takılıyor. altı bin lira ya.
altı bin lira. O kadar o normaldir onlar. Bak şurada var bizim baktığımız şu. Ha o. Şu.
Yok Arif'im onu değil. Ucunda olur.
Bu iki bin beş yüz lira.
Bu da var işte.
Aa o tam işte. Ama o ne kadarmış?
yirmi beş bin lira.
yirmi beş bin. Bunlar işte tam iş gören değil mi Hüseyin?
İşte aynı işte şey gibi, pırasa gibi doğrayacak işte.
Evet. Gel. Damlalar kasada herhalde. Kaç parça bir şey aldılardı. Ev ihtiyacı. He. Gel. Evet arkadaşlar, şimdi buradan çıkış yapıyoruz. Şöyle. Fırsat ürünü bu. Vida set. Şöyle. İndirimde şu an üç bin dokuz yüz doksan. Buradan çıkıyoruz arkadaşlar şu an. Ee, damlaları aldılar alacaklarını. Evet. Ee, ürünler bu kadar arkadaşlar, tanıdıklarım. İnşallah beğenerek, e, desteklerinizle, e, yorumlarınızla, beğenilerinizle yanımda olursunuz inşallah. Hoşça kalın, Allah'a emanet olun.